Bir de seyircilerimizin sesini duyalım derim.
Değil mi?
Çok telefonumuz var çünkü.
Peki, peki.
Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Ee, sizi her hafta izliyorum.
Buyurunuz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Size hayranım, hocama hayranım.
Birbirimizi çok
Allah razı olsun.
Benim
seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Hayranım deyince ben böyle utanıyorum valla. Birbirimizi çok seviyoruz. Allah razı olsun.
gerçekten sizi e, Nur Hanım çok beğeniyorum.
Çok sağ olun.
Programlarınızı, hocamızı.
Çok teşekkürler.
E, benim bir sorum olacak.
Buyurun.
E, benim otuz dört yaşında bir oğlum var. E, ben elli üç yaşında bir anneyim. E, size nasıl anlatsam, benim oğlum altı yedi sene önce sine kadar evime gelip gidiyordu. Şu anda benim oğlum yani beni terk etti. Babayı terk etti. Ne babayı arıyor, ne anneyi arıyor. E, ne bayramda ne kandilde bir hasta olsak yani haberi bile olmaz.
Siz İstanbul'dan mı arıyorsunuz bizi?
E, ve benim çocuğum, evet, evet İstanbul'da.
Peki oğlunuz hala İstanbul'da mı, size yakın bir yerde mi? Beş yıldır hiç mi görüşmüyorsunuz?
Hiç gelmiyor, hiç görüşmüyoruz.
Nerede yaşadığını biliyor musunuz? Başına bir şey gelmiş olabilir mi?
Ee, hayır, hayır, yani iyi, hoş. Ee, bir gün gördüm, yanına gittim, konuştum. Ee, nasılsın dedim, yüzüme dahil bakmadı. Bilmiyorum neden böyle. Ya hiç arayıp sormuyor, gelmiyor, gitmiyor ve bu bu çocuk e, beş vakit namazında e, orucunu tutar, namazını kılar. Kurban bayramında kurbanını keser, böyle dindar bir çocuk.
Peki evden ne diyerek çıktı oğlunuz beş yıl önce? Ayrılış sebebi neydi?
Bilmiyorum, babasına bir tavırlı, bana bir tavırlı, böyle biz kötü anne baba da değiliz yani, oğlumuzu kırmadık.
Ama mutlaka duymuşsunuzdur eşten, dosttan, akrabadan, arkadaşlarından.
Babası bugüne kadar
Oğlunuz mutlaka birine bir şey söylemiştir.
yok, kesinlikle yani bilmiyorum, bize karşı bir soğukluk yani. Ben bir e, birisine de bir e, bakım yaptırmıştım, bir hoca vardı, e, Yıldızname diyorlar, böyle bir şeye baktırdım, sizden çocuk nefret ediyor diyor. Sizi görmek istemiyor diyor.
E bunu bilen niye nefret ettiğini de biliyordur herhalde.
Hiç bilemiyorum Nur Hanım. Yani ben hakkımı,
Bunlar işkembeyi kübradan atıyorlar yani. Sizden oğlunuz nefret ediyor. E tamam, biz onu zaten biliyoruz.
Değil mi? Kendisi söylüyor zaten.
<laughs> Yani sen bize bilmediğimiz bir şey söyle. Bak şimdi bunu da size söyleyerek sizin nif- yani gönlünüze nifak tohumları serpiyorlar.
Değil mi? Doğru. Doğru.
ya ben çok üzülüyorum,
Allah böyle insanları da kahretsin.
Hatta sevsin diye bir şey de satıyor olabilir.
çok ağlıyorum, üzülüyorum, ağlıyorum. Buna alışmaya çalışıyorum ama bu benim evladım, alışamıyorum.
Peki sizin bir tahmininiz var mı? Çocuğunuzun sizden uzaklaşmasına neden olabilecek bir tahminde bulunabiliyor musunuz?
Efendim?
Hiç bulunamıyorum. Neden böyle bir şey oldu hiç bilmiyorum Nur Hanım. Çok üzgünüm, çok ağlıyorum. Hakkımı helal etsem mi, etmesem mi? Hocama bunu sormak istiyorum yani. Gerçekten ben çok üzülüyorum ve ben rahatsız bir insanım.
Ama şimdi hanımefendiciğim iş oraya gelene kadar, hakkı helal edip etmeme mevzuna gelene kadar siz şu anda öbür dünyayı düşünüyorsunuz da bu dünyadaki sorunu bir çözelim değil mi?
Evet.
Bu çocuk neden sizden, acaba oğlunuzun çok ciddi bir psikolojik problemi mi var?
Hiç bilmiyorum yani. E, yani dindar bir çocuk, dinine düşkün bir çocuk.
Peki yok mu eşiniz, dostunuz, akrabanız? Bakın dine düşkün olmak ayrı bir şey, insanın psikolojisinin bozulması ayrı bir şey. Hiç eşiniz, dostunuz, akrabanız yok mu? Yani çocuğunuzun hiçbir arkadaşı yok mu? Mutlaka birine bir şey söylemiştir.
Yani bilemiyorum ki Nur Hanım, yani
Ne diyorsunuz
Şöyle,
sadece nefret ediyor diyorlar sizden ama neden ben anlamadım ki, ben biz öyle bir aile değiliz.
hocam?
Biz bugüne kadar çocuğumuza bir tokat atmış bir insan değiliz. Ve ben bunu okuttum.
Ne okuttunuz?
Okumuş, tahsilli bir insan.
Ha şey okuttunuz. Ha. Ya ama insanın okuması, onun psikolojisinin bozulmak. Bakın şunu ayrıştırmak gerekiyor. İnsanın e, dini bütün olması, insanın eğitimli olması, onun ruh sağlığının bozulmayacağı anlamına gelmiyor ki, değil mi hocam?
tabii. Şimdi ben hanımefendinin anlattıklarına göre bir şey söyleyeyim. Aslında doğrusunu söylemek gerekirse karşı tarafı da dinlemek lazım. Yani adil olmak gerekirse. Delikanlıya demek lazım ki kardeşim senin derdin ne? Sen niye, madem ki inançlı bir insansın, sana değerlerin verilmiş. Bu değerlerimize göre anne baba Allah'tan sonra gelir. Değil mi? Allah'tan sonra anne baba gelir. Sen o zaman ya yanlış bir tahsil yaptın.
Şüphesiz.
Dini tahsil diyorsun ama bu dini tahsil değil yani. Yanlış bir tahsil ya da dediğiniz gibi başka bir psikolojik vakası var, sıkıntısı var, travması var. Ama bundan dolayı belki geçici bir süreçtir. Bu hanımefendi olsun beş yıl, on yıl, bazen insanların jetonu geç düşüyor.
Beş yıl olmuş hocam.
Ee, belki kendisi kendisi baba olmuş olunca belki anlar anne babayı.
Bir de gidip fal baktırmayın.
Anne kendisi bir ebeveyn olunca anlar. Bir de şimdi gittiğiniz kişilere gidiyorsunuz mesela, yıldıznameciye gittim diyor. Herhalde o size, siz böyle deyince şöyle demiştir. Ben şimdi bir şey yazacağım, ücreti de şu kadar demiştir. Onu da ödemişsinizdir. E, ve hiç de faydası da olmamıştır. E, zaten onların amacı, niyeti de budur. Yani böyle şeylere de denize düşen yılana sarılır kabilinden çok böyle şeylere de hele bir, bir kişi bu işleri parayla yapıyorsa Ona hiçbir şey yaptırmayın.
Ben duanın gücüne çok inanırım.
Tabii.
Mesela çocuğu için uzaktan da olsa ne okusun hocam?
Ne okusun? Şimdi ülfet ettirme, kaynaştırma için. Şimdi burada fıtrata aykırı bir durum var. Bu fıtrata aykırı durumu düzeltmek için mesela bu çocuğun dediğiniz gibi siz çok isabetle söylediniz. Bir psikolojik sıkıntıları olabilir, vakası olabilir, küskünlüğü, kırgınlığı olabilir. Bu kendileri anne olarak, anne duası makbul, baba duası makbul. Durumlarını Allah'a arz etsinler. Ya Rabbi benim dünyaya getirdiğim, karnımda taşıdığım, büyüttüğüm, beslediğim bu evladım bana böyle yapıyor. Sen onun kalbini yumuşat. Sen onun sıkıntılarını gider, tekrar yuvamıza geri döndür. Saygıyla, sevgiyle beraber yaşamayı nasip eyle diye dua etsinler.
Size bir şey söyleyeyim mi hocam?
Allah'a arz etsinler.
Yıllar önce bu programa bağlanan bir seyirci, yani özür dileyerek söylüyorum, çok affedersiniz, yani konuyu anlayabilmeniz için, çocuk annesiyle babasını e, cinsel beraberlik sırasında görüyor gece ve gördüğü için de onlardan nefret ediyor bilinçaltı.
Hmm. Hmm.
Ve bu sonra ortaya çıkıyor, yani psikiyatrlar bunu ortaya çıkartıyorlar.
Hmm.
Çocuk nefret ediyor ama kim neden anne babadan nefret ettiğini bilmiyor.
Evet.
Dolayısıyla sizin hiç bilmediğiniz bir şey vardır. Ama bunu hacıya hocaya giderek değil de gerçekten evladınızı hem konuşarak hem de onun etrafında mutlaka vardır bir arkadaşı, yok mudur?
Doğru. Konuşarak.
Mutlaka, çünkü insan taş olur birine bir şey anlatmazsa.
Tabii, doğru, doğru.
Mutlaka vardır. Siz aslında orayı kontrol etmeniz lazım.
Değil mi?
Gidin bulun onu, ondan öğrenin. Sonra ondan rica edin, çocuğu doktora götürün. Siz kendinizle hocamızın söylediği, kendi kendine kaldığınızda lütfen dua edin.
Tabii.
Anne olarak bu da çok zor. O evladına yabancısın.
Mesela üç ayların, üç aylar başlıyor şimdi, yılbaşı gecesi üç ayların başlangıcı. Haftaya Perşembe de Regaib Kandili. Bu günlerde özellikle gece vakti teheccüde kalkın, iki damla gözyaşı dökün. Allah'a durumunuzu arz edin. İnşallah en kısa zamanda bu çocuk size dönecek.
Teheccüd namazı hangi saatte kılınır?
Teheccüd namazı gece kılınıyor.
Geceden kastınız ne mesela?
Çok kıymetli bir namaz.
on iki, bir, iki yatsıdan sonra.
Yatsıdan sonra, yani on ikiden sonra sabah imsak vaktine kadar kılınabiliyor. Çok duaların kabul olduğu tesirli bir saat.
Peki yatmadan kılabiliyor muyuz?
Yatmadan da kılınır.
İlla ki uykudan mı kalkmak lazım?
Yani makbul olanı odur ama mesela geç uyuyorsunuz, saat on iki on iki buçuk oldu.
Makbul olan o.
Dediniz ki yatmadan iki rekat teheccüd kılayım. Madem ki çok kıymetli bir namaz. Ve açtınız ellerinizi anne yüreği olarak yalvardınız Allah'a. Ya Rabbi ben evladımı geri istiyorum dediniz.
Ah, bir anne için ne kadar zor.
Yani affedilmeyecek bir şey yok yani herhalde. Nedir yani? Dönsün gelsin, sizinle konuşsun ve size gere- gerekli evlatlık görevlerini yapsın inşallah.
Yani o oğlunuz otuz beş yaşında, otuz yıldır
Beş yıldır diyor.
İşte hayır, otuz yıldır hiçbir şey yoksa, otuz yıldır bu hayat e, sizin de anlattığınız gibi gayet güzel akıp gidiyorsa, son beş yılda çocuk sizden nefret ediyorsa, sizin bilmediğiniz e, birinin laf taşıdığı bir şey olabilir.
Tabii. Tabii. Tabii doğru.
Çocuk kindardır, içinde saklayabilir. Ya böyle kindar insanlar da çok zor.
Tabii. Var. Olabiliyor.
Çok zor.
Zordur evet.
Yani bu kindarlıkla, bu inatçılıkla ne kadar yol alabilirsin?
İnatçıdır.
Üç günlük dünya. Yarın o kinin ve öfkeni, hani kindar insanlar mutlaka öç alacağı günü beklerler ya, yarın o güne çıkamayabilirsin bile.
Değil mi? Ya bir de bu anneye babaya saygı, hürmet bazen böyle şeyle de çok ölçülmüyor. Yok çok dindar, çok biraz zayıf. Hiç ummadığınız insan öyle bir hürmet gösteriyor ki anne babasına.
Tabii.
Dindar zannettiğiniz kişi de anneye babaya böyle çektiriyor. Yani bunun da bir kısmet mi diyeyim, nasip mi diyeyim. Ama şu var, evlat işi de nasip işi.
Evlat işi de nasip işi hocam.
Rabbim muhabbet nasip eylesin tekrar.
Amin. Evlatlarımızın ayağına taş değdirmesin.
Amin, amin.
Muhabbetleri bol olsun, değil mi?
Amin.
Onlar için yaşamıyor muyuz? Evlatlarımız için yaşıyoruz. İstiyoruz ki onlar hayırlı bir eşe, hayırlı bir işe sahip olsun.
Tabii.
Bir anne ve babanın en temel dileğine evladım okusun, büyüsün, meslek sahibi olsun, yuvasını kursun.
Değil mi?
Değil mi?
Ya inşallah e, bu gün herkesin duasında bu kardeşimize de dua edelim. Bu gencimiz inşallah yakında dönsün.
Ama siz yine ısrarla o gencin etrafındaki arkadaşları kovalayın, araştırın, gidin yalvarın, gözyaşı dökün. Çocuklar siz yardımcı olun deyin. Anne olarak bizim temel görevimiz her şartta ve koşulda evlatlarımızın yanında dimdik durabilmek. Yani hakkımı helal edip etmemek değil. Şu anda mesele bu değil.
Tabii.
Şu anda mesele sorunu çözmek. Hazreti Ali'nin duasıyla gönüllere, meselelerimize bir ara verip su serpelim gönlümüze. Çünkü Hazreti Ali en zor günlerde yaşadığı zorluklarla bu duayla aşmış zor günlerini. Buyurunuz efendim, önce Hazreti Ali duası, sonra da Cuma duamız. Kapısına vardık. Hani diyoruz ya, öyle günlerin öyle günlerin içinde öyle bir gün var ki, o günde öyle bir saat var ki duaların kabul olduğu. İnşallah bu saate denk gelsin.
İnşallah.
Herkes ekran başında biliyoruz, gönülleri duada birleştiriyoruz. Buyurun hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Cumamızı mübarek eyle. Ya Rabbi bu mübarek cuma günü hürmetine cümlemize sağlık, afiyet, huzur ihsan eyle. Ya Rabbi yeni bir yıla giriyoruz. Bu yeni gelecek olan yılı hakkımızda hayırlı ve bereketli eyle.
Amin.
Evimize, hanemize, iş yerimize bereketler nasip eyle. Bereketimizi kaçıracak şeylerden bizleri uzak eyle. Ya Rabbi, kardeşlerimiz hatimler okudular, Yasinler okudular, tebarekeler okudular, salavatlar çektiler, kelime-i tevhidler çektiler ve dualarını bize emanet ettiler. Şu anda milyonlarca el açıp amin diyen kardeşlerimizle beraber bu hediyelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Okunmuş olan hatimlerden, Yasinlerden, Kur'an'dan hasıl olan sevabı başta sevgili peygamberimiz, tüm peygamberlerimiz, aziz şehitlerimiz, kahraman gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi özellikle bu hatmi şerifleri okuyanların, şu anda el açıp amin diyen tüm dostlarımızın ne kadar ahirete göçmüş gitmiş yakınları varsa onların da ruhlarına hediye ediyoruz. Ayrı ayrı hediye ettik, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Onların kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Eğer onlardan, annelerimizden, babalarımızdan, dedelerimizden, nenelerimizden, sevdiklerimizden hataları, kusurları olanlar varsa onları da affet ya Rabbi. Onları mağfiret et ya Rabbi. Ya Rabbi bizler de onların haliyle hallendiğimizde son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kalan ömürlerimizi geçen ömürlerimizden daha hayırlı eyle. Bizleri bundan sonraki yaşantımızda, hayatımızda razı olmadığın yerlerde, yollarda, listelerde görme ya Rabbi. Gökten rahmetini, yerden bereketini, evlerimizden, iş yerimizden bereketi eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Helalinden bol ve bereketli kazançlar, rızıklar nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizim neslimizden, bizim soyumuzdan sana asi gelecek kişiler getirme ya Rabbi. Ya Rabbi, evli olanlara hayırlı geçimler nasip eyle. Evlenmek isteyen kardeşlerimize hayırlı eşler, hayırlı kısmetler nasip eyle. Ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Devletimizi, milletimizi aziz eyle. Ya Rabbi, Üç aylarımız geldi. Misafir olarak onları güzelce ağırlamayı, uğurlamayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yılbaşı gecesinde aynı zamanda üç ayları karşılamış olacağız. O geceyi dualarla, hayırlarla, zikirlerle geçirebilmeyi, güzel dualarla sana ulaşabilmeyi ve kabule şayan dualar yapmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Regaib kandilimizi de gelecek hafta Perşembe akşamı hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'daki tüm mazlum Müslüman kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.